Merhabalar herkese. Bursluluk sorularına kaldığımız yerden devam edelim. Bir kap içindeki suya mürekkep damlatıldığında mürekkebin su içinde dağılarak suyu renklendirdiği gözlemlenmiştir. Bu durumun sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Ee, bu durumun sebebi arkadaşlar taneciklerin öteleme hareketi yapmasından kaynaklanmaktadır. Yani cevabımız A şıkkıdır. Su taneciklerinin öteleme hareketi yapmasıdır. Devam edelim. Sıradaki soruya bakalım. Kütlesi elli gram olan taş parçası yüz santimetre küp e, su bulunan dereceli silindire konulduğunda su seviyesinin yüz on santimetre küp olduğu gözlemlenmiştir. Buna göre taş parçasının yoğunluğu kaç gram bölü santimetre küptür? Öncelikle biz e, yoğunluk formülünü hatırlayalım. D, D muzu böl verdi. D eşittir M bölü V. Bizden yoğunluk isteniyor. Kütlesi biliniyor zaten arkadaşlar. Kütleyi hacme böldüğümüzde yoğunluğu buluruz. Yoğun, e, hacmi nasıl bulacağız? yüz santim iken e, taş konulduğunda yüz on santime çıkıyor. Aradaki fark bize taşın hacmini verecektir. yüz on eksi yüzden on santimdir taşın hacmi. Haliyle elliyi ona böldüğümüzde cevap beş gram bölü santimetre küptür. Cevap C. Sıradaki soruya bakalım. Birbiri içinde çözünmeyen aynı sıcaklıktaki X, Y ve Z sıvılarının yoğunluk değerleri tabloda verilmiştir. X'in beş gram bölü santimetre küp, Y'nin üç, Z'nin ise on. Bu sıvılar aynı kaba konulduğunda sıvıların kap içerisindeki konumları aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Öncelikle şunu söyleyeyim. Yoğunluğu en fazla olan sıvı en dipte olacaktır. Yoğunluğu en küçük olan ise en üstte olacaktır. Haliyle Z tabanda olacaktır, en dipte olacaktır arkadaşlar. Z'nin tabanda olmadıkları şıkları eleyelim. C ve D kaldı. Z'den sonra e, X'in yoğunluğu geldiği için on, beş diye. İkinci sırada X olmalıdır. Z'den sonra X gelecek. B şıkkı buna uyuyor ve en üstte de yoğunluğu en küçük olan Y olmalıdır. Cevap Denizli. on yedinci soruya bakacak olursak bir tava sapının elimizi yakmayacak bir malzemeden yapılması istenmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kullanılmalıdır? Bakır, alüminyum, çelik, plastik. Ee, yalıtkan bir malzeme olmalı arkadaşlar bu. O yüzden cevap Denizli, plastik olmalı ama bakır, çelik ve alüminyum elimizi yakacaktır. Cevap D. Tabloda Ahmet'in kullanabileceği K, L, M ve N ile gösterilen ısı yalıtım malzemelerinin özellikleri verilmiştir. Ahmet az maliyetli, uzun süre dayanıklı ve yanmaya e, karşı dirençli bir malzeme ile evinin dış cephe yalıtımını yapmak istiyor. Buna göre dış cephe yalıtımında Ahmet'in hangi malzemeyi seçmesi en uygundur? Arkadaşlar öncelikle e, şuna dikkat edin.
Yanmaya dayanıklı diyor. O zaman alev almayan bir şey olmalı. Yani ya K ya L ikisinden birisi olacak. Bir de az maliyetli olduğunu belirtmiş. Haliyle maliyeti düşük olacak. En uygun olan malzeme L'dir arkadaşlar. Düşük maliyetli ve alev almaz özelliğiyle cevap Bursa L olacaktır. on dokuzuncu soruya geldiğimizde yakıt türleri verilmiştir. Taş kömürü, gaz yağı, benzin. Bunları katı sıvı gaz olarak eşleştirmemiz isteniyor. Öncelikle taş kömürünün katı olduğunu herkes bilir. Benzine gelelim. Benzinin de sıvı olduğunu çoğunlukla biliriz. Gaz yağı. Burada arkadaşlar gaz kelimesini gördüğümüz için e, gaz olduğu düşünülebiliyor ama gaz yağı da sıvı bir yakıt türüdür arkadaşlar. Katı, sıvı sıvı olacak şekilde cevabımız C şıkkıdır. yirminci soruya baktığımızda iskeletimizde bulunan bazı eklemler aşağıda verilmiştir. Kol eklemleri, kafatası eklemleri, bel omurları arasındaki eklemler. Bu eklemlerin hareket yeteneklerini çoktan aza sıralaması, aşağı yeteneklerinin çoktan aza sıralaması aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Öncelikle arkadaşlar kol eklemlerimiz oynar eklemlere girer. Hmm, kafatası eklemlerimiz ise oynamaz eklemlere girer. Oynamaz eklemlerdendir. Haliyle hareket yeteneği kısıtlı, e, hiç oynamadığı için. Bel omurları arasındaki eklemler ise yarı oynar eklemlere girdiği için arkadaşlar ikisinin ortasında bir yerde hareket yeteneğine sahip olacaktır. Ee, en çok oynar eklem olan bir, sonra üç numara ve sonra arkadaşlar iki numara gelecektir. Hareket yeteneği çoktan aza doğru sıralarsak cevabımız B şıkkıdır. Bursa. yirmi birinci soruya bakacak olursak aşağıdakilerin hangisi kimyasal sindirimdir? Arkadaşlar kimyasal sindirim olması için enzim, öz suyu gibi kelimeleri görmemiz gerekiyor. Bu bizim için ayırt edici bir nokta olabilir. A şıkkına bakalım, biz tek tek inceleyelim. Ağızda dil ve dişler yardımıyla besin maddelerinin daha küçük parçalara ayır, ayrılması. Daha küçük parçalara ayrılması arkadaşlar fiziksel sindirimdir. Midede mide kaslarının kasılıp gevşeme hareketiyle besin maddelerinin e, karıştırarak bulamaç haline getirmesi. Bu da daha küçük parçalara, parçalara ayrılması söz konusu. Haliyle bu da fiziksel sindirimdir. İnce bağırsakta pankreas öz suyu. Bakın arkadaşlar öz suyu kelimesini gördüğünüzde bilin ki bu kimyasal sindirimdir. Ee, yardımıyla karbonhidratların sindirilmesi. Evet, bu kimyasal sindirim olayıdır. D'ye bakalım. Kalın bağırsakta besin atıklarının içindeki su, mineral ve bazı vitaminlerin emilmesi. Kalın bağırsakta zaten, zaten sindirim olmuyor arkadaşlar. O yüzden bu şıkkı direkt eleriz. Cevabımız C şıkkı.
yirmi ikinci soruya baktığımızda tabloda farklı kişilere ait kan grupları verilmiştir. Ali A R H pozitif, Ceren B R H negatif, Burak A R H pozitif, Deniz ise A B R H pozitif. Buna göre bu kişilerin kan alışverişleriyle ilgili aşağıdaki ifadeler, aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Ali Burak'a kan verebilir. Kan vermesi için kan gruplarının ve R H faktörünün aynı olması gerekiyor arkadaşlar. Pozitifse bu da pozitif olmalı. Bakalım Ali Burak'a kan verebilir mi? Evet, Ali R H pozitif, Burak da R H pozitif. Haliyle bu doğru bir ifadedir arkadaşlar. Ama kan grupları farklı olan diğer kişiler birbirlerine kan veremez. Cevabımız A şıkkıdır. yirmi üç. Solunum sistemini oluşturan bazı yapı ve organlar şekildeki gibi gösterilmiştir. Burun, yutak, e, soluk borusu ve diyafram gösterilmiştir. Bu yapı ve organların görevleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Burun mukus sayesinde havanın nemlenmesini sağlar. Evet, doğru bir ifadedir. Yutak havanın gırtlağa ulaşmasını sağlar. Burun, yutak, yutaktan sonra evet gırtlağa ulaşır. Bu da doğru bir ifadedir. Soluk borusu gaz alır değişiminin gerçekleşmesini sağlar. Arkadaşlar bu yanlış bir ifadedir. Gaz değişiminin gerçekleştiği yer akciğer organlarıdır, akciğerdir. Haliyle yanlış ifade C şıkkıdır. D'ye de bakalım. Diyafram göğüs boşluğu hacmini daraltıp genişletir. Evet, bu da doğru bir ifadedir. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Boşaltım sisteminin e, sistemini oluşturan yapı ve organlar verilmiştir. bir, iki, üç ve dört arkadaşlar. bir. Böbrekler, iki. Üreter, üç. E, idrar kesesi, dört ise üretra. Bununla ilgili hangisi yanlıştır? Bir numaralı yapı kanın süzüldüğü organdır. Evet arkadaşlar, e, kan böbrekte süzülür. Doğru bir ifade. İki, sindirim atıklarının dışarı atılmasını sağlayan yapı ve organdır. Bu boşaltım sistemi ve organı sindirim e, sistemi, sindirim atıkları burada hiçbir ilgisi alakası yoktur arkadaşlar. Yanlış bir ifadedir. Sindirim atıklarının dışarı atıldığı organ ise, yapı ise anüstür bu arada. Yanlış cevabı bulduk biz. B ama yine de C ile D'ye de bakalım. üç. İdrarın dışarı atılıncaya kadar depolandığı kesedir. Evet, mesane, idrar kesesi doğru bir ifade. dört. İdrarın dışarı atıldığı kanaldır. Üretradan dışarı atılır idrar. Bu da doğru bir ifadedir. Cevabımız Bursa. Ve sonuncu soruya bakalım arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi omuriliğin görevlerinden biridir? Omurilik deyince aklınıza refleks gelsin. Haliyle cevabımız e, reflekslerin kontrolünü sağlama A şıkkıdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize kolay gelsin.